Ve yuridu istiyor kim? Ellezine öyle insanlar ki yettebiûne uyuyorlar eşşehavat şehvetlerine. Din yok, kitap yok, şeriat yok. Allah'a baş kaldırmışlar. Keyifleri gibi yaşıyorlar. Nasıl istiyorlarsa öyle yaşıyorlar. Zalim mi zalimdirler, alçak mı alçaktırlar, iffetsiz mi iffetsizdirler. Bunlar da istiyorlar ki entemilu meylen azima, siz bu İslam yolundan meyledesiniz, sağa sola sapıp dalalete düşesiniz. Kimi dinleyeceksiniz? Müslümanlar. Hadi ölüm olmasaydı atla kalanın canı çıksın. Yaşadığım kadar yaşarım şehvetlerimi derdiniz. Tadı yok, tuzu yok. Dövüş içinde, kavga içinde, huzursuzluk içinde, canınız burnunuzda. Gene tadı tuzu olmaz ama gülenin, ağlayanın malı gülene hayretmez ama ölüm var yahu. Ahiret var yahu. Hesap var. Cehennem var orada. Sizin bu Yahudileri peşinde ne işiniz var? Sizin bu Hristiyanların peşinde ne işiniz var? Siz bu Marksist, Leninist, ateist, dinsiz, pozitivistlerin içinde ne işiniz var? Seküler, yani din dışı, dini kale almayan insanların hayatıyla ne işiniz var? Onlar istiyor ki siz de onlar gibi gavur olasınız, cehenneme beraber yanasınız. Bunların hepsinin başında da şeytan var. Senin yoluna oturacağım, bu insanları sağa sola, beni bu Adem yüzünden saptırdın ya diyor Allah. Haşa. Sen saptın serseri. Bunlardan intikamımı alacağım, senden de intikamımı alacağım. Oturacağım şeriatın yoluna. Kim gelirse sağa saptıracağım diyor. Sen şeytanı dinliyorsun ya. Şeytanı dinleyenleri dinliyorsun. Onlar utanmıyor. Büyük şehrin sokaklarında ibneler yürüyüş yapıyorlar. Lezbiyenler, yani kadın kadına evlenenler yürüyüş yapıyorlar. LBTG bilmem ne diye bir sürü rakam söylüyor. Bize diyorlar ki açıktan ya, bunu mekteplere sokuyorlar. Çocuklar dünyaya geldiği zaman aklı başına gelinceye kadar 18 yaşına erkek midir kız mıdır muamele yapmayın. Erkeklere erkek, kızlara kız elbisesi giydirmeyin. Ne olacak? 18 yaşına gelince cinsiyetlerini kendileri seçsin diyorlar. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Televizyonlarda broşürleri, kitapları utanmadan bunu yapıyor. Erkekler erkeklerle, kızlar kızlarla evlensin, cinsel ilişkiye girsin, size ne diyorlar? Diyor. Bizim peygamberimiz de kızlara kız muamelesi ve kız elbisesi yaptırın, erkeklere erkek elbiseleri giydirin, erkek gibi davranın diyor. Çocuklar kızlı ve erkekli öyle karakterini gene yetişsinler. Sen kimi dinliyorsun? Çağdaşlık, modernite, aydınlanma, seküler dünya, laik dünya. Bu cehennemlikle senin ne alakan var? Müslüman mı? Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Onlar kirlerini nur gibi görüyor. Niye saklıyorsunuz ki? Sizin ne olduğunuzu siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz yani. Avrupa'da aile mi kaldı? Evlat mı kaldı? Namus mu kaldı? Hak hukuk mu kaldı? Siz insanlıktan ne anlarsınız ya? Avrupa hep barbardır. Bu son 2 asırdır ilimde biraz ileri gittiler. Teknikte ileriye gittiler. Dünyayı sömürdüler ve bu sömürü neticesinde biraz ileriye gittiler. Zengin oldular. Dünyanın idaresini ele geçirdiler. Ne oluyor dünyada? Bu güçlü ülkeler şöyle bakarsanız maddi bir refah içerisinde yaşıyorlar. Manen çökmüşler. Yine mutluluk yok. O maddi refah nereden geliyor? Hindistan'ı sömürüyorlar, Pakistan'ı sömürüyorlar, Afrika'yı sömürdüler, bitirdiler, bitirdiler. Dünyayı sömürüyorlar. Nerede petrol var çöküyorlar. Sonra da sen, ben diye birbirlerine düşüyorlar. Sonra da Birleşmiş Milletleri kurmuşlar, paylaşak ya diyorlar, dövüşmeyek birbirimizle. Anlaşıyorlar orada. Elin gavuru, senin ne işin var Suriye'de? Senin Libya'da ne işin var? Senin Türkiye'de ne işin var? Bu Suriye'de bilmem kaç bin diyor bizim devletimiz rakam veriyor. Tır, uçak dolusu silahları düşmanlarımıza, teröristlere bedava vermişler. Türkiye'nin içindeki teröristlere, adlarını burada söylemiyorum, o alçaklara parayla mı silah verdiler ki? Onlara da beleş veriyorlar.
Zenginlikleri buradan işte. Ama çökecekler. Ama bitecekler. Bu millet neyin ne olduğunu anladı. Anladı. Fakat <clears throat> birdenbire ayağa kalkıp kavga çıkarırsan adamların elinde çok büyük silahlar var. Dünyayı bir anda 10 kere patlatacak silahlar var. Bunları usturuplu bir şekilde yok etmek lazım. Kurtulmak lazım. Biz kurtuluşun nerede olduğunu gördük. İslam'ın ne kadar kıymetli olduğunu da anladık. Fakat viraj alabilmek için böyle biraz süratini düşürmek zorundasın. Çok hızlı viraja girersen taklatar gidersin. Bu millet elhamdülillah İslam yolunu tanıdı ve bu yola girecek. Ama dahilde kavga etmeden, serin kanlı, aklı başında milletin isteyerek. Evet, millet iradesi önemlidir. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyorlar. Bu millet de hakimiyeti kayıtsız şartsız Allah'tan almış. Ona teslimdir. Hakimiyetin kaynağı Allah'tır. Bu millet de Müslümandır. Ve bu İslam bu memlekette yeniden ihya olacaktır. Ama kavga çıkartmadan yavaş yavaş ve bizim suçlularımızı da dönmeleri, tövbe etmeleri, uyanmalarına fırsat ve vere inşallah.